Hocam, saçlı deri akupunkturu ile klasik akupunktur arasında ne gibi farklar vardır?
Klasik akupunkturda binlerce yıl önce tariflenmiş klasik vücutta bulunan akupunktur noktaları ve o noktaları uygularken de 5 element veya meridyen sistemine göre seçimler yapıyoruz. Kişinin rahatsızlığının olduğu bölgede uygulama yapabiliriz veya farklı bölgelere iğneleri batırabiliriz. Saçlı deri akupunkturunda %95 iğneleme kişinin alnında ve saçlı derisinin, yani saçlarının içinde olduğu bölgededir. Başının içerisindedir. %95 uygulamamız bu şekilde. Saçlı deri akupunkturu bir mikrosistemdir. Biz hayali olarak bir insan bedeninin yansımasını kişinin başında, ön tarafta veya arka tarafta olduğunu, orada bir imajinasyon olduğunu hayal edip o noktalardan tedavi edebiliyoruz. Bazen hastalar şaşırıyor. Hocam benim bacağım ağrıyor, niye başıma iğne batırıyorsunuz diye. Bir mikrosistemdir bu. Daha hızlı etki eder, daha çabuk sonuçlara ulaşabiliriz. Her hasta için uygun mudur? Ben her hasta için %100 uygun olduğu düşüncesinde değilim ama belirli birkaç tedavi aşamasına geçirdikten sonra diğer hastalarda saçlı deri akupunkturu için uygun hale gelirler. Hastayı iyi seçmek gerekiyor. Tedavi planını iyi yapmak gerekiyor. İkisi birlikte kombine bir şekilde gidebilir. Genellikle benim tercihim, eğer bir kronik bir problem varsa öncelikle ilk seansları, ilk 1-2 seansı klasik vücut akupunkturuyla yapmak. Arkasından saçlı deri akupunkturuna geçmek eğer hasta uygun bir hastaysa daha çok tercih ettiğim bir metot. Beden akupunkturu, klasik akupunktur yaptığımız zaman kullandığımız noktalar hastanın karnında olabiliyor, bacaklarında olabiliyor, sırtında olabiliyor, farklı bölgelerinde olabiliyor. O zaman hastayı uygun kıyafet içerisinde olması gerekebiliyor. Hastayı yatırmamız, uzandırmamız gerekebiliyor. Saçlı deri akupunkturunda ise genellikle biz iğnelemeleri oturarak karşı karşıyayken yapıyoruz. Hastanın herhangi bir kıyafetinde özel bir değişiklik yapması gerekmeyebiliyor. Bazen başı kapalı olan hastalarımız var. Sadece başörtülerini açmaları gerekiyor o noktalara ulaşabilmemiz için. Uygulama farklılıkları var. Tedavinin o esnada iyi uygulanıp uygulanmadığını hekime veren doneler var. Saçlı deri akupunkturunda bu doneyi hastanın kendisi de çok net hissediyor. Orada hemen bir değişikliği hissediyor. Vücut akupunkturunda ise iğneleme noktalarındaki eğer doğru iğneyi yaptıysak veya tedaviyi düzgün adımlarla ilerliyorsak bizim kendimizi doğrulama sistemimizi genellikle hekim kendisi fark ediyor. Aslında ikisinde de temel mantık vücudun kendi iyileşme potansiyelini arttırmak ve kişinin kendi beden dengesini tekrardan kendi bedeniyle uyumlu hale getirmek. Aslında mantığımız aynı, sadece uygulama yolumuz ve uygulamaya doğru giden tercih ettiğimiz yolak farklı. Tedavi sistemimiz aynı, mantık aynı, kullandığımız materyaller aynı. Temel olarak farkları bu şekilde.